Halbuki Kur'an-ı Mucizül Beyan size ben iki tane aza verdim diyor. İki tane aza verdim başlıca. Nedir ya Rabbi? Biri kalp, diğeri akıl. Aklın kullanılacak yerlerini de söylemiştik. Ama zaman zaman tekrarlıyoruz bunu. Allah insanlara aklı alemi hikmette kullansın diye vermiştir. Alemi hikmette kullansın diye vermiştir. Alemi kudrette değil. Alemi kudrette değil. Alemi kudrete mevzu değdi mi, oraya taalluk etti mi, orada akıl geçmez de aşk geçer. Aşk. Aşk geçer. Aklın vücudu var mı? Görünürde kibrit kutusu gibi, sigara paketi gibi var mı böyle bir şey? Yok. Aklın vücudu yok. Gösterebilir mi adam aklını? Rengini, kokusunu, gramajını gösteremez. Peki aşkın vücudu var mı? Var. Gösterebilir misin? Gösteririm. Sizler de gösterirsiniz. Biz burada yepyeni bir laf söylemeye uğraşmıyoruz ki. Bildiklerinizi tekrarlıyoruz. Onun için aczimi, aczimi bağışlayın. <clears throat> Aşkın vücudu kimdir? Aşkın vücudu kimdir? Hiç düşünme. Hiç düşünme. Hemen gönüldeki, gönüldeki o muhabbet ibresini hazırla ve dinle. Aşkın vücut bulmuşu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Şimdi herkes oturduğu yerde sıradan şöyle bir yoklasın. Aşk gramajı gönlümde ne kadar? Hazreti Fahri Kainata olması icap eden muhabbetinin derecesi bende ne kadar? Bir yokla. Onun için biraz başa dönelim. Bantı geri alalım. Kudret diyor ki sen aklını hakem tayin et. Hakim değil, hakem tayin et. Neden? Zira hakim benim, sen değilsin. Ben neyim ya Rabbi? Sen mahkumsun. Ben mahkumum. Oo, mahkumsun. E ben şu kadar servet yaparım, bu kadar şöyle yaparım, böyle yaparım, bilmem ne yaparım, ne olacak? Miras kalır. Kur'an-ı Mucizül Beyan ve nahnu lehu varisun diyor. Ve nahnu lehu varisun. Sen hiç kimseye bir şey bırakamazsın diyor Allah. Sen hiç kimseye bir şey bırakamazsın. Seni ben çalıştırırım, çalıştırırım, bütün mirasın bana kalır ya. Bütün mirasın bana kalır. İmkanı var mı? Olmasa söylenmez ki. Var. Bütün mirasın bana kalır.
Bir insana, bir kimseden Allah gönüllerimize şenlik ihsan etsin cümlemize. Miras kalabilmesi için o kimsenin ölmesi lazım ki miras kalsın. Hazreti Mevlana Kaddesallahu esrarahum bu hususu tarif buyururlarken diyor ki senin vücud ikliminde bekçiliğini yaptığın bir ruhun var, bir de nefsin var. Evet, bir de vücut var. Şimdi bunu kısa kestirme anlatıyoruz. Vücut böyle bir tane vücut olmaz insanda. Çok vücut var. Aklın sayısı kaça varır bilir misin İslam felsefesinde? Aklın sayısı elli ikiye varır. elli iki çeşit akıl vardır insanda. Neyse, o orada kalsın. elli iki çeşit akıl. Vücut da bir tane değil. Vücut da birçok. Ruh da öyle, nefis de öyle. Sende bir nefis var, bir de ruh var. Eğer İslam insanın nefsini ne yapar? Terbiyeye davet eder. Terbiye olunmasını ister. Katledin demez. Biz ruhbani değiliz. Rabbaniyiz. Ruhban sınıfı değil bizim sınıfımız. Ruhban sınıfı değil. Rabbani sınıfız biz. Nefsi katletmeyiz. Yeriz, içeriz, güleriz, ağlarız, evleniriz. Öyle değil midir? Ha, biz ruhban değiliz. Öyle anımızda kazık gibi doğmadık ya. Vücud iklimindeki nefsini terbiyeye davet eder. Terbiye edersin. Nasıl? Nefsin bir ihtiyacatı vardır, bir ahkamı vardır. İmtihan dünyası ya. Baştan da söyledik. Kudret niçin böyle halk etti de denmez dedik baştan. Önlere doğru gelin. Gelin yahu, önlere doğru gelin ya. Bak şimdi bir şey söyleyeyim, hepiniz geleceksiniz öne. Burası Kabe-i Muazzama'yı temsil ediyor. Kabe-i Muazzama'ya bu dünyada sokulan insanları Allah cennetine ve cemali ba kemaline yakın eylesin. Kimler sokuluyorsa. Hadi buyurun. Aa, gel. Ne? Heh. Ahkam-ı nefsaniye katlolunursa, ahkam-ı nefsaniye, nefsin, nefsani hükümler katlolunursa, bu vücud iklimi, bu vücud iklimi bizim kendi varlığımız değil bu. Asıl olan varlığımızın vesikası bu, vesikası, vesikası. Bu kendimiz değiliz biz, bu vesika. Ahmet Efendi adında Elest bezminden bir zat gelmiş dünyaya, bu fani cihane. Ne malum?
Vesika. İşte vesikası burada. Manası nerede? Allah bulmayı nasip etsin.
Amin.
<clears throat> Vücut ikliminde ahkam-ı nefsaniye katledilirse bu vücut ruha miras kalır. Miras. İnsana da miras kaldığı zaman bir sevdiğim öyle öğretti beni. İnsan mirası ne yapar dedi. Yer, yer. O da burada. O zat da burada. O ruh da o mirası istediği gibi kullanır. Öyle değil mi? Tasarruf eder. Vücut iklimi selamet sahiline çıkar. Selamet sahiline çıkar. Neden? Ruhun gıdası malum biliyorsunuz. Oralara hiç girmeyeceğiz. Güzel. Ruhunu katlederse insan kendi iradesiyle ruhunu katlederse vücut iklimi nereye miras kalır? Nefs-i emmaresinin eline kalır. O da o bedenin üzerinde horo teper ya. O adam kendini düzeltemez. İmkanı yok, düzeltemez. Toparlayamaz. Yarım kalır. Niçin? Burası kudret alemine kafi gelmiyor dedik ya. Baştan söyledik. Hikmet aleminde geçer. Alemi mana açılmış. Lekad kunte fî gafletin min hâzâ fekeşefnâ ayeti zuhura gelmiş. Gözündeki gaflet perdesini açtım senin diyor Allah. Hem de nerede? Son anında. Bunu hepimiz tadacağız ama. Bunu hepimiz tadacağız. Allah dünyada da ahirette de iman nasip etsin ya.
Amin.
Vallahi.